Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Gacha Club oynarsam ne olur oynayacağız. Yani yapacağım. Şunu şöyle bir. Şunu şöyle yapayım hatta. Bunun rengini nereden ayarlıyoruz? Bu ne? Ha, bu kolunu yapıyorum. Tamam. Ne yapacağız şimdi bunu? Bu ne biçim şey? Bu oyunun ne olduğunu bulamadım yani. Şu anda ve bu Reaper'ın kazağına benzedi. Bu olsun. Bunun rengini nasıl ayarlayacağım? Bunu. Aa, buldum lan. <laughs> Burada bir sürü renk var. Kırmızı ve bu. 10.000 yıl sonra video çekiyorum şu anda. Ve bu oyunu hala anlamadım. Halıda şöyle yaptım. Bunun rengini de ayarlıyorum. Pembe olsun bu. Ki, demek ki kıyafetin rengi neydi?
Yusuf sen ne izliyorsun?
Güzel oldu. Arkadaşlar bu yana annem ve Yusuf film izliyor. O yüzden ses gelebilir. Bu ne ya? Evet. Video çekiyorum şu an. Gacha Club videosu.
Tamam. Bebek gibi saatte bir koşmak istiyorum.
Buna uyan bir kazak gibi bir şey yok mu ya?
Ne karakteri yapıyorsun sen?
Normal karakter. Aa, bence bu uydu.
Nasıl? Biz ne yapıyorsun ki? Anlamadım.
Bu ne ya? Harbiden bunu yapanlar var mı? Bununki nerede? Ha, bu en iyisi galiba hiç görünüyor. Buna benzeyen başka bir şey yok değil mi? Şu var benzeyen. Bir de bu var. Bu onun küçüğü gibi. Bunu da beyaz yaparsın. Bence oldu. Bakalım. Bence böyle güzel oldu. Yusuf sence nasıl oldu böyle?
Hiç güzel olmadı. Yani arkadaşı kötü.
Şimdi
Arkadaşı kötü oldu diyecektim ki tam senin de bu iyi olur.
bu mu?
Yok, normalinki daha iyiydi.
Yok, ben böyle istemiyorum ama.
Bu pembe noktaları nasıl yaptın onu anlamadım. Ay.
Kendisi geldi. Saçla aynı renk yapabiliyor mu bu noktaları? Ya da kaldırabiliyor mu noktaları pek?
No.
Saçın rengi nerede? Tamam. Oldu.
Nasıl yaptın noktasını?
Aynı renk yaptım. Bu en sondan 3 yukarısı. Ben de en sondan 3 yukarısı yaptım. Bence güzel oluyor. Bu ne? Ay bu korkunç.
Evet. <laughs> Bu ne? Evet. <laughs> Bu ne? Nasıl bir karakter bu? <laughs> Arkadaşlar bak. Video.
Bence güzel oldu şu an.
<laughs> Bu ne? Gözleri beğendim.
Bekle.
Yeah.
Aa, bu çok güzelmiş. Tamam. Şöyle. Suratından büyük ağzı olsun bunun.
Oha. Ne kadar büyük oldu. Oha. Ne kadar büyük yapıyorsun daha ağzı?
Bu kadar.
Lide büyütsene bir lide.
Yok ya, düzgün karakter yapacağım ben. Böyle olsun.
Çok küçük oldu. Bu ne ya? Aha. Sakız.
Gökkuşağı kusuyor.
Evet.
Karaktere bak.
Evet.
Bu ne?
Yeah. Bu güzel oldu. <laughs> Bu çok kötü oldu. Oha. Bu ne?
Ama en güzeli bu. Bence en güzeli bu.
Evet. Çok kötü oldu. Oha. Burada ne oluyor?
Ağızlar hareket ediyor. Yok ya, ben o ağzı tekrar bulacağım.
Evet. Evet. Dişlerin mi döküldü çocuk? Oha.
Benim karakterim vampir.
Evet.
<laughs> Dişe bak.
<laughs> Ama kız bak. Heh, tamam. Aa, güzel göze bak. Bu ne?
<laughs> Ağzı diş işte.
He.
Aa, bence bu iyi. Tamam.
Evet. <laughs>
Ya da bunu da şöyle değiştirelim.
Evet. <laughs> Ya. Bu ne la? Arkadaşlar 10 dakika olmuş bile.
Ben ne yapayım, daha oyunu mu biliyorum?
Gözü de yap. Mor.
Bence böyle güzel.
Heh, iyi.
Ay yok, böyle daha tatlı. Bu.
Kamera. Gözünün içinde kamera var. Gözündeki.
Bu.
Hı.
Yok bu.
Heh, bu. İyi.
Bu.
Ya artık değiştirmez yaparım. Oh. Bu gözler ne? Det. Det det det. <laughs> Bu ne?
En sevdiğim göz gelmiş.
Det. <laughs> Heh, bu iyi oldu. Bu da iyi. Bu ne?
Bence de ink makine. Baksana. Mürekkep ağlıyor. İnk ağlıyor. Ama gözü yok.
Baba nerede çalışmıyor gördün? Fakat nerede benim elmalı?
Çok güzel oldu. Okey böyle.
15 dakika 45 saniye
Bekle.
olmuş. Evet, bu ne ya?
Burun. Bu. Ya. Bu kötü.
Ne yapacağız şimdi?
Bu.
Evet, yiyecek mi?
Bu. Pinokyo.
Evet. <laughs> Pinokyo.
Yalan söylersen burnun uzar Yusuf. Yalan söyleme, bu sensin. Bu senin gıdarı.
Ne
Bak yalan söylemişsin, burnun uzamış.
Ne kadar uzamış doktor bey.
Bu kadar uzamış, görmüyor musun?
Ne?
<laughs> Tamam burun olmaz. Burun kötü duruyor. Şu göz de kötü duruyor ya. Allah aşkına o göz ne?
Normal. Normalmiş. Normal.
Ay, videoda küfür etme.
Normal diyor ama.
Normal demek o, normal.
He, normal.
Evet.
Daha yeni anladım.
Çünkü sen mole.
Tamam hadi şarj ver. Şarjı. Şarjımı ver.
Ses. Ay.
Şarjımı ver. Şarjım sıfır.
Aa, dur bir dakika bakacağım. Şöyle. Ben Daggle takım.
Tamam hadi şarjımı ver. Şarjı.
Ya bir dur ya. Ben çok güzel bir şey bulacağım burada ben bak. Bu yok.
Hatta hazırlı bir şey mi? Aman aman aman.
Senin seçtiğin hep zıt gibi oluyor bir kere. Allah.
Hadi ver bakalım şarjımı.
Among Us! Among Us kafası. Among Us kafası ya da ben bir dinozorum.
Ne?
Dinozor diyecektim az kalsın. Dinozor.
Eldor.
Dinozor.
Eldor.
Bu ne? Ben bunu anlamadım.
Ver bakalım.
Aa, anladım tam. O zaman ne oluyor işte? Anlamadım.
Şarjı ver artık.
Tıt.
Şarjı ver artık.
Tıt.
Şarjı ver artık. Şarjı ver artık. Anne. Anne. Şarjı vermiyor.
Çünkü video çekiyorum.
Şarjı ver.
Böyle.
Tamam arıyor. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Zaten durduruk değildi. Şu anda pintalon seçeceğim karakterimi. Bu iyi.
Bence orada durdurmalıydın.
Neden?
Video duydu var.
Bina ne? Şarjı ver artık dedi sadece ya. Şarjı ver artık. Böyle değil ya. <laughs> Kırmızı. Oldu mu şimdi bu? Skin diyor. Bunlar ne? Bunlar ne işe yarıyor? Ana bu ne? Rengarenk. Oo çok güzel. Evet, videodayken şarjım bitti.
Olmaz. Olmaz. Olmaz.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Bu ne biçim bir karakter oldu? Böyle. Aa, rengarenk. Karakteri rengarenk yapabiliyor muyuz? Aa, şey, Frisk. Bu Frisk oldu. Aa. Tamam, böyle güzel oldu. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti.